Sırat-ı müzre müstakim gözetim rahimi. Zalimin talim ettiği yola minnet eylemem. Zalimin talim ettiği yola minnet eylemem. Bir acayip derde düştüm, herkes gider kârına. Bugün buldum, bugün yerim, hak kerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır kula minnet eylemem. Rızkımı veren hüdadır kula minnet eylemem. Ey Nesimi, can Nesimi, ol gani mihman iken, yarın şefalar atılır Allah Ahmet muhtar iken. Cümlenin rızkını veren ol gani serdar iken, yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eylemem. Yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eylemem.
Baba yiğit. Gel buraya. Gel bakayım.
Üç sokaktır takip ediyorsun. Sıkacaksan sık. Sırtımdan vurmaya gerek yok.
Estağfurullah Şahin Ağa, ne haddime.
Niye peşimdesin o zaman?
Ağam, ben Uşak cezaevinden yeni çıktım. Bizim Basri abi var. O bana dedi ki çok çok çaresiz kalırsan Şahin Ağa'yı bul dedi.
Kaç zamanı kaldı Basri'nin?
4 yıl 3 ayı var diye biliyorum ben.
Aç mısın? Gel benimle. Hesap. Yeğenim, hele hepsinden biraz ver. Eyvallah. Otur. Hadi. Bismillah. Söyle Bebi.
Şahin Ağa, Hızır Reis seni sordu. İşi yoksa, müsaitse gelsin diyor.
Hayır mı?
Şer olsa gelmeyecek misin?
Belki bir kere de hayır vardır dedim. Bebi. Tamam tamam. Geliyoruz.
Var mı yatacak kalkacak bir yerin?
Yok.
Hadi düş önüme. Bunları eve gönderiver.
Tabii.
Hadi eyvallah. Sağ ol. Ya, ya.
Hangisi Fevzi?
Ökkeşi baba.
Nasıl olmuş mesele?
Kaldığı yeri basmışlar. Dışarıdan bir şeyler sipariş etmiş. Takip etmişler belli ki.
Ne sipariş etmiş? Kim diyor bunlar Fevzi?
Mal getiren adamı da vurmuşlar.
Her gün ölmesinden iyidir. Edi.
Cenazesini buraya mı aldıralım?
Annesi istemez yanında. Biz niye hep buraya gömülüyoruz deyip dururdu. Normal bir mezarlığa gömsünler. Diğerlerini haber et. Bir halt edip cenaze peşine düşmesinler.
Emredersin baba.
Fevzi,
Buyur baba.
ne yaptın o işi? Yerleşemedi mi daha adamın?
Bugün Şahin'in yanına gidecekti.
İyi.
İyi takip et. Yoksa darlandım, çıkacağım buradan. Kendi işimi kendim göreceğim.